Musa Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah iyilik versin.
Şimdi Uğur İletişim'in toptan ve parakende hizmetinin genel hatlarını konuşacağız. Çok kısa sizi bir ekranları başındaki izleyicilerimize tanıtalım.
Evet.
Musa Berber kimdir? Sektörle nasıl tanıştınız?
Tabii söyleyeyim. Bu sektöre geleli bir 4 sene oldu. Afyon Sandıklı'ya yerleşeli de ortalama bir 5 sene oldu. 1987 doğumluyum.
Evet.
Aslen İstanbulluyuz.
İstanbul'dan geldiniz. Evet.
Sandıklı'da bir 4 senedir beri hem toptan olarak hem de dükkan perakende olarak şu anda hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyoruz. Gayet güzel. Butik işletmeniz nerede şu anda? Sandıklı'nın neresi burası?
Sandıklı Cuma Mahallesi Belediye Caddesi.
Sandıklı Cuma Mahallesi Belediye Caddesi'nde 10 metrekare güzel butik bir yer var.
Evet. Cuma Mahallesi Belediye Caddesi. Evet. 10 metrekare ortalama 4 katlı bir yerimiz var.
Evet. Peki bu güzel işletmenizde şimdi siz toptan ve parakende işler yapıyorsunuz.
Evet.
Neler var satış anlamında?
Ya toptan ve perakende ilk önce isterseniz toptan anlatayım.
Evet.
Onlar da ekranlar, yedek malzeme, şarj soketleri, flexler, Android telefonlar, tuşlu telefonlar, kablolar, USB'ler, kulaklıklar vesaire.
Hı hı. Evet.
Dükkan içerisinde de yani bildiğimiz gibi ben sana anlatayım. Android telefonlar var, kılıflar var, tuşlu telefon, ses bombaları, telsiz telefonlar.
Hı hı. Bunların tamamını bulundu.
Yani bilgisayar adına aksesuarlar, telefon adına aksesuarlar. Hepsi mevcut.
Yani dijital anlamda, elektronik anlamda ve telefona yakın ne varsa aklımıza gelen hepsi burada mevcut.
Hemen hemen. Aksesuarların hepsi şu anda mevcuttur. Evet.
Peki siz hizmet verirken önem verdiğiniz başlıklar var. Neye dikkat edersiniz?
Yani hizmet verirken en başta dürüst olacaksın. Müşteriye karşı bir şey saygın olacak.
Evet.
Güler yüzlü olacaksın. Benim tabii ki verdiğimiz sözler de önemli.
Verdiğiniz sözler de önemli.
Yani benim düşüncelerim bunlar.
Evet. Teşekkür alalım. Sizi destekleyen, tercih eden hem bölge insan hem o dağıtım yaptığınız birçok noktanız var sizin.
Afyon Sandıklı halkına buradan çok teşekkür ederim. 4 senedir beri beni burada nasıl diyeyim destekledikleri için.
Evet. Evet.
Toptan olarak da müşterilerime de ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Tabii sizi destekliyorlar sürekli.
Bizleri yalnız bırakmadıkları için, bizlerden alışveriş ettikleri için
Evet. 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 Peki ben size, babanıza başarılar diliyorum. İnşallah o hayal ettiğiniz şeylere de kavuşursunuz.
çok teşekkür ederim. Cümlemize inşallah.
Yeni bir yerde, daha büyük bir noktada tekrar buluşmak dileğiyle.
<laughs> İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.